Evet değerli Art T V izleyenleri, Mars konusundaki e, terimler listemizi şöyle bir gözden geçirerek tamamlayalım. Şimdi kaldığımız yerden Terra, Terrae, biri tekil biri çoğul oluyor. Gepgeniş arazi manasında ve aslında e, bu haritaya baktığımızda pek çok e, bölgenin Terra diye isimlendirildiğini de çok yüzeysel bir bakışla bile görüyoruz. Şimdi bunu e, benim niyetim ideal şartlarda gün ışığının tamamıyla aydınlattığı bir şartta e, duvara yapışık vaziyetiyle sunarak mümkün olduğunca bütününü ve ayrıntısını sunmaktır ama şimdilik bunları bir ön sunum, yani bir iptidai deneme olarak e, kabul etmenizi rica ederim. Ben de uygun şartları bekliyorum yani. Şimdi e, Tolus ve Toli, biri tekil, biri çoğul. Bu kelime ise ebadı ufak, formu kubbeli, dağ veyahut tepe manasındaymış. Onu da söylemiştik. Unda, undae, biri tekil, biri çoğul. Bu da çöl manasındaymış. Tabii bunu söylerken aslında Mars'ın bütününün bir çöl olduğunu, belki de çölün de daha çöle benzeyen yerlerin olduğunu mu anlamamız gerekiyor? Çünkü dünyadaki e, pek çok çöl ile bazı müşterek özelliklerinin olduğu besbelli. Mesela Meksika'daki bir çölde e, Mars'a gönderilecek olan bir e, arazi aracının talim ettirildiğini biliyoruz. İnternette fotoğrafları var. Meksika'daki e, Atacama çölünde talim ettiriyorlar bu aracı. Yine Sudan'daki bir takım çöllere fevkalade benzediğini biliyoruz. Yani şimdi e, aslında benim aklıma şu şüphe de gelmiyor değil. Madem bu kadar bir benzerlik var, acaba hakikaten oralara gidilmeden de çölde bir e, kurgu yapılıp bir uydurma, bir e, fiktif diyelim Güya Mars arazisi şartları süsü verilerek bir uzaktan kumandalı bir araba sürülse ve onun faaliyeti filme alınsa, e, bunu biz hakikisinden ayırt edebilir miydik? Şimdi aslında bu ay konusundaki şüphelerin bir benzeri de Mars konusunda da olabilir. Biz bu ikisini e, birbirinden tefrik edebilir miyiz? Sahtesiyle hakikisini. Şimdi bilgi kaynakları bu kadar sınırlı olunca bu işlerden anlayan veya bu işleri bilen zümre belli büyük ülkelerin çok dar kadroları, seçkin kişileri olunca peki çok geniş halkı kandırmak için böyle bir e, uydurmaca yapamazlar mı? Aklıma gelen bir diğer şüphe de olur tabii. Şimdi bu bağlamda dünyada da bunun gibi pek çok çöl var. Yani bir e, tabii ortamında simülasyonun yapılarak gerçek gerçekmiş gibi sunulacağı pek çok çöl var. Şimdi burada e, aslında Mars'ın bütününün bir çöl olduğunu anlıyoruz. Gelen fotoğraflar onu gösteriyor da demek ki çölden de daha ziyade çöl olan bazı bölgeler var. Şimdi burada burada verilen listede Unda, Unda kelimeleri çöl olarak tarif edilmiş. Vallis tekil hali, Vales çoğul hali. Bu kelime ise vadi manasına geliyor. Vastitas tekili, vastitates çoğulu. Bu kelime de gepgeniş ova manasındaymış. Şimdi bir de ben uydurdum eski Türkçeden. Ekvatora ne diyeceğiz? Mars ekvatoruna. Mars'ın Mars kelimesinin eski lisandaki karşılığı Merih. Şimdi bunu bir kenara yazdık. Eski lisanda ekvatora hattı istiva diyorlardı. Merih e, ile bunu birleştirerek bir terkipte birleştirdiğimizde, terkip ettiğimizde acaba şöyle desek eski Türkçenin ruhuna uygun olur mu? Mars'ın ekvatoru hattı istivai Merih. Martian Equator. Şimdi bir tabir daha var bu haritada. Extent of seasonal frost.
Şimdi bunu şöyle e, yorumlayarak çevirdim. Mevsimlik donan, mevsimlik çözülen nitelikteki arazinin bir alan olarak tasavvur edilmesinde o alanın azami hududunu, yani kutuplardan itibaren e, düşünüldüğünde diğer kutba doğru diyelim, diğer kutba doğru uzanan bir e, hududu olduğunu ve bunun mevsimlik olarak değişebilir olduğunu düşündüğümüzde, Mars kışında donduğunu, Mars'ın baharında veya yazında çözüldüğünü düşündüğümüzde bu alanın azami hududunu yahut haddini temsil eden bir hat burada tarif edilmiş ve o hat bu haritada beyaz noktalı bir düzende tasvir edilmiş. Pek gözükmüyordu bu şartlarda ve onu şimdi kırmızı kalemle, şu renkli mürekkeple her bir noktanın içini doldurmak suretiyle beyazları kırmızıya çevirdim. Şimdi biraz daha bir miktar daha görülebilir hale geldi. Bilmiyorum, şimdi sunacağım onu. Fakat anladığım kadarıyla bazen de Mars'ın e, kutuplarındaki buzdan takke denilen e, ice cap deniliyor. Mars'ın kutbi bölgelerine mücavir ve mevsimlik düzende değişebilen mahiyette daralıp genişleyen, buz tutan, yüzeyi buz tutan bölgeler diyebiliriz. Bir de anladığım kadarıyla yüzeyi daimi olarak buz tutmuş bölgeler var ve orası bu haritada e, beyazla temsil edilmiş. Mütemadiyen Mars yazında ve yaz kışında e, buz tutmuş bölgeler var demek ki. Bunlar ayrıca temsil edilmiş. Burası herhalde her halükarda buzlu bölgeler. Bir de mevsime göre e, artık e, kış mevsiminde ve onun zıttı olan yaz mevsiminde yarım kürelere göre birbirine zıt tezahür eden belki mevsimlerde biri buzlandığında biri çözülen, diğeri buzlandığında öbürü çözülen bazı bölgeler var. Bunların buzlanma hattını noktalı tasvir edilmiş eğri hat ile temsil etmişler. Ben işte demin onu kırmızıyla e, görünür kılmakla meşguldüm. Şimdi onu bir şeyde gösterelim. Çıkarsa eğer. Çıkmazsa da artık daha iyi şartlarda gün ışığında e, işaretleriz.
Şimdi mesela şurası Güney Kutbu. Şurası yine beyazla herhalde mütemadiyen donuk, yani donmuş bölgeler. Şurada, burası da Güney Kutbu, diğer yarım kürenin vaziyeti. Şurada da beyazla temsil edilmiş. Şurası Kuzey Kutbu. Şurası da e, yine beyazla temsil edilen e, her zaman donmuş vaziyetteki bölgeler. Ama bir de mesela şurada şu kalemle gösterelim. Şuradan başlayan şöyle geçen bir hat var. Yine Güney Kutbu'na mücavir bölgede de şöyle bir hat var. Extent of seasonal frost diye yazmışlar buraya. Yine burada da şu hattı görüyoruz. Burada da şimdi bunların aslında belki şöyle demek daha doğru olur ama Türkçe'de onu nasıl diyeceğiz? Variable areas of frozen lands variable to Martian seasonal changes diyebiliriz. Ee, Mars'ın mevsimlik döngüsüne göre gah donan, gah çözülen mahiyetteki araziyi temsil eden ve kutup noktalarından itibaren tasavvur edilen bir kapalı eğriyle tarif edilen kürevi alanın hududunu yahut haddini tayin eden hatlardır ki bu haritada noktalı çizgilerle temsil edilerek gösterilmiştir.